Hoş geldin. Paylaştığın kaynakları okurken aklıma tek bir şey geldi. Bu bir tıbbi vaka incelemesi değil, bu resmen bir savaşın anatomisi.
Savaşın anatomisi, çok doğru bir tanım.
Elimiz yani dünyayla temas kurduğumuz, kendimizi ifade ettiğimiz en temel aracımız. Korkunç bir hasar aldığında ne oluyor? İşte acil müdahale odasından başlayıp yıllar süren rehabilitasyona, hatta mahkeme salonlarına uzanan o süreci bugün masaya yatırıyoruz.
Kesinlikle. Ve bu tek cepheli bir savaş değil. Sadece cerrahların değil, terapistlerin, ağrı uzmanlarının, psikologların ve en önemlisi hastanın kendisinin omuz omuza verdiği bir mücadele bu.
Ve amaç sadece yarayı kapatmak değil sanırım.
Hiç değil. Amaç hem formun, yani elin eski görünümünün hem de fonksiyonun geri kazanılması. O elin tekrar bir enstrüman çalabilmesi, bir bardağı tutabilmesi. İncecik bir derinin altında inanılmaz bir makine var. Ve o makine yandığında onu tamir etmek hem bilim hem de büyük bir sanat gerektiriyor.
O zaman savaşın başladığı ilk andan, yaralanmanın hemen sonrasından başlayalım. İlk şok anı, acil müdahale, kaynaklar buna resüsitasyon diyor. O ilk saatlerde öncelik ne? Hastanın hayatı mı, elin kurtarılması mı?
Aslında ikisi de aynı anda ve anahtar kelime perfüzyon.
Perfüzyon.
Yani kan akışı. En temel şey o bölgeye kanın gitmesini, dokunun canlı kalmasını sağlamak. Yanık dokusunu ateşte unutulup kurumuş, esnekliğini tamamen kaybetmiş sert bir deri gibi düşün.
Tamam.
Eğer bu yanık bir parmağı ya da kolu bir bilezik gibi tamamen sararsa, o sertleşen doku alttaki damarları, sinirleri, kasları bir mengene gibi sıkıştırmaya başlıyor.
Eyvah.
Kan akışı duruyor ve doku içeriden ölmeye başlıyor. İşte buna kompartman sendromu diyoruz ve bu acil durumların en acili.
Yani elin kendisi kendisini boğan bir alete dönüşüyor.
Aynen öyle.
Peki bu baskıyı azaltmak için ne yapıyorlar? Kaynaklarda eskerotomi ve fasyotomi gibi oldukça korkutucu gelen terimler var.
Kulağa korkutucu gelse de aslında hayat kurtaran prosedürler. O mengene etkisini kırmak için cerrah yanık dokusu boyunca stratejik kesiler yapıyor. Eğer kesi sadece o sertleşmiş deride ise buna eskerotomi diyoruz. Ama bazen basınç o kadar yüksek oluyor ki daha derine inip kasları saran zarı yani fasyayı da kesmek gerekiyor. Bu da fasyotomi.
Amaç basitçe mengeneyi gevşetmek yani.
Kesinlikle. Vidayı gevşetip kanın tekrar akmasını sağlamak. Bu yapılmazsa ileride yapılacak hiçbir ameliyatın bir anlamı kalmaz.
Anladım ama tüm yanıklar aynı değil sanırım. Ateşle yanmak var, kimyasalla yanmak var. Kaynaklar özellikle elektrik yanıklarının çok sinsi olduğundan bahsediyor. Neden öyle?
Çünkü elektrik yanığı bir buzdağına benzer.
Dışarıda gördüğün suyun üzerindeki küçücük kısımdır.
Asıl hasar içeride yani.
Evet, görünmeyen yerde. Elektrik akımı vücuda girdiğinde en kolay yolu seçer. Yani en az direnç gösteren sinir ve kan damarı gibi yapıları takip eder. Düşünsene, akım parmak ucundan girip omuzdan çıkabilir. Dışarıdan sadece iki küçük delik görürsün ama içeride o akımın geçtiği bütün hat boyunca dokular resmen pişmiştir.
Bu çok çarpıcı. Kaynaktaki o 1200 voltluk elektrik yanığı vakası tam da bunu anlatıyor galiba.
Kesinlikle. O vakada cerrahlar ameliyatta siniri açtıklarında dışarıdan normal görünüyor. Ama dokunduklarında anlıyorlar ki sinirin içi pıhtılaşmış, ölmüş.
Nasıl yani?
Akım sinirin içinde bir yerden bir yere sıçrayarak ilerlemiş ve geçtiği yerleri öldürmüş. İşte bu yüzden elektrik yanığı geçiren hastalar defalarca ameliyat olmak zorunda kalabilir. Çünkü hasarın tam boyutları haftalar sonra bile ortaya çıkmaya devam edebiliyor.
Tamam, yani ilk ve en acil yangın söndürüldü, elin ölmesi engellendi ama şimdi ortada devasa açık bir yara var. Vücut bu kadar büyük bir alanı kendi başına kapatamaz herhalde. Sonraki adım ne?
Aynen öyle. Vücudun kendi kendine iyileşme kapasitesi sınırlı. O yüzden bu açık yarayı bir an önce kapatmak gerekiyor. Burada da iki aşamalı bir süreç var. Önce tanjansiyel eksizyon denilen işlem yapılıyor.
O ne demek?
Bu, cerrahın özel bir bıçakla ölü yanık dokusunu alttan canlı, kanayan doku görünene kadar katman katman tıraşlaması demek.
Bir nevi heykeltıraş gibi yani.
Çok güzel benzetme. Ölü kısımları yontarak sağlıklı öze ulaşıyor.
O sağlıklı yüzeye ulaştıktan sonra da greftleme yani deri yaması yapılıyor ama bir saniye, kaynaklarda ksenogreft, allogreft gibi farklı türlerden bahsediliyor. Yani başka bir insandan, hatta hayvandan mı deri alıyorlar?
Evet, vücut bunu nasıl kabul ediyor? Bu kulağa çok riskli geliyor.
Çok mantıklı bir soru. Vücut tabii ki yabancı bir dokuyu reddeder. Buradaki sır ilk ikisinin geçici olması.
Geçici mi?
Evet, ksenogreft yani genellikle domuzdan alınan deri ya da allogreft yani kadavradan alınan insan derisi bir nevi biyolojik bir yara bandı gibi kullanılıyor. Yara yatağını enfeksiyondan koruyor, iyileşmeye hazırlıyorlar. Birkaç hafta sonra vücut onları reddetmeye başlayınca çıkarılıyorlar.
Ve yerine o hazır yatağa hastanın kendi vücudundan, genellikle bacağından alınan ince bir deri tabakası, yani otogreft yerleştiriliyor. Vücut kendi dokusunu kabul ettiği için bu kalıcı bir çözüm oluyor. O kuru temizleme presi kazası geçiren kadının vakası tam olarak bu süreci anlatıyor.
Peki ya yanık o kadar derinse? Hani kaynaklarda bahsedilen kemiklerin ya da tendonların göründüğü vakalar gibi.
Oraya basit bir deri parçası yapıştıramazsınız herhalde. Tutunacak bir şey yok.
İşte burası cerrahinin sanat kısmına geçtiği yer. Haklısın, ince bir deri graftini yaşaması için kan damarları zengin bir yatağa ihtiyacı var. Çıplak kemik veya tendonun üzerinde yaşayamaz, ölür. Bu gibi durumlarda flap dediğimiz çok daha karmaşık doku nakilleri gerekiyor.
Flap, greftten farklı olarak kendi tesisatı olan bir doku parçası mı demek? Yani kendi atar damarı ve toplar damarı olan.
Mükemmel bir benzetme. Flap, kendi kan damarlarına sahip yaşayan bir doku adacığıdır. Cerrah, vücudun başka bir yerinden bu yaşayan doku parçasını damarlarıyla birlikte kaldırır ve açıkta kalan kemik ya da sinirin üzerine bir yorgan gibi örterek mikrocerrahi ile damarlarını bölgedeki damarlara diker.
Vay be.
Kaynaklardaki vakalar inanılmaz yaratıcı. Birinde mesela açıkta kalan sinirleri örtmek için ön koldaki yağ ve zardan oluşan bir dokuyu kendi damarı etrafında döndürüp kullanıyorlar.
İnanılmaz.
Bir diğerinde ise parmakları kemiğe kadar yanmış bir hastada karın bölgesinden kasıktan kaldırılan bir flap geçici olarak ele dikiliyor.
Dur bir dakika, nasıl yani? Eli kasığına mı dikiyorlar?
Aynen öyle. Düşünsene, elin 3 hafta boyunca kasığıma dikili bir şekilde yaşıyor ve oradan besleniyor.
3 hafta?
3 hafta sonra flap kendi yeni kan damarlarını oluşturduğunda kasıktaki sapından ayrılıyor. Bunlar elin fonksiyonlarını kurtaran akıl almaz çözümler.
Ameliyatlar bitti, yaralar kapandı. İnsan oh be en zoru bitti der, değil mi? Ama kaynaklar tam tersini söylüyor.
Evet, asıl savaş şimdi başlıyormuş gibi bir his var. Rehabilitasyon.
Neden peki?
Çünkü düşman değişiyor. Artık düşman ateş ya da elektrik değil, vücudun kendi kontrolsüz iyileşme süreci. Vücut yarayı kapatmak için deli gibi kolajen üretmeye başlıyor. Bunu boş bir araziye dökülen beton gibi düşün.
Beton mu?
Evet, boşluğu dolduruyor ama bu beton kururken her şeyi birbirine yapıştırıyor. Tendonları, eklemleri, deriyi. Sonuçta el hareket edemeyen, büzüşmüş sert bir kütleye dönüşüyor. İşte ergoterapistler bu betonlaşmaya karşı savaşıyorlar. Özel atellerle, egzersizlerle o betonun içindeki telleri yani tendonları sürekli hareket ettirerek yapışmalarını önlüyorlar.
Bu betonlaşmanın en gözle görülür sonucu da yara izleri yani skarlar. Özellikle o kabarık, kırmızı, kaşıntılı hipertrofik skarlar. Bu yara izleriyle savaşta bildiğimiz kremler falan yetmiyor anlaşılan. Kaynaklarda lazerlerden bahsediliyor. Bu biraz bilim kurgu gibi.
Artık değil, günümüzün gerçeği. İki temel lazer teknolojisi var. Birincisi Pulsed Dye Laser. Bunu skarın içindeki aşırı kan damarlarını hedef alıp yok eden bir keskin nişancı gibi düşünebilirsin.
Tamam.
Damarlar yok olunca skarın kırmızılığı, kaşıntısı ve ağrısı azalıyor.
İkincisi ise fraksiyonel CO2 lazer. Bu da o sertleşmiş betonun yüzeyine mikroskobik delikler açan bir matkap gibi.
Delikler mi açıyor?
Evet, bu delikler kalın ve düzensiz kollajen yapısını bozarak cildin yeniden yapılanmasını ve esneklik kazanmasını sağlıyor.
Kaynaklardaki en vay be dediğim anlardan biri de buydu. Lazerin açtığı o mikro kanallar ilaçlar için birer otobana dönüşüyormuş.
Kesinlikle. Ama asıl akıl almaz olan şey şu, lazer burada sadece bir tedavi aracı değil, aynı zamanda bir teslimat sistemine dönüşüyor. Düşün, cildin yüzeyine bir ilaç sürmek yerine lazerle adeta mikroskobik tüneller açıp Kenalog gibi kortizonlu ilaçları tam olarak savaşın olduğu yere, yani derinin derinliklerine paraşütle indiriyorlar.
Bu verimlilik açısından ezber bozan bir yaklaşım.
Kesinlikle.
Rehabilitasyonda beni en çok şaşırtan şeylerden biri de ağrı tedavisiydi. Özellikle o geçmek bilmeyen, yanma, batma gibi tarif edilen sinir ağrısı, yani nöropatik ağrı için önerilen yöntem yağ enjekte etmek mi? Bu nasıl bir mantık?
Bu ilk duyulduğunda gerçekten de akla yatkın gelmiyor, doğru. Kişinin kendi karnından veya baseninden alınan yağ dokusu bir yanık skarın altındaki sinir ağrısını nasıl tedavi edebilir? Kaynakta 3 olası mekanizmadan bahsediliyor.
Neymiş onlar?
Birincisi en basiti. Yağ, yara iziyle alttaki hassas yapılar arasında mekanik bir yastık, bir tampon görevi görüyor. İkincisi, yara izi iyileşirken sinirlerle anormal bağlantılar kurabiliyor. Yağ bu bağlantıları fiziksel olarak bozuyor.
Anladım.
Üçüncüsü ve en heyecan verici olanı ise yağ dokusunun kök hücrelerden çok zengin olması. Bu kök hücrelerin salgıladığı büyüme faktörleri ve iyileştirici kimyasalların hastalı sinirlerin kendilerini onarmasına ve ağrının azalmasına yardımcı olduğu düşünülüyor.
Bütün bu inanılmaz teknolojiler, terapiler yine de bazen yetmiyor sanırım. Özellikle yara izleri yüzünden parmağı bükülmüş kalmış, adeta bir yay gibi gerilmiş birine nasıl düzeltiyorlar? Deriyi kesip uzatamazsın ki.
İşte o noktada yeniden yapılandırma, yani rekonstrüksiyon cerrahisi devreye giriyor. Ve evet, deriyi sadece düz keserek uzatamazsın, iyileşirken tekrar büzüşür. Çözüm basit ama dahiyane bir geometrik hile. Z-plasti.
Z-plaste.
Yara izi üzerinde Z harfi şeklinde kesiler yapıldığını hayal et. Bu iki tane üçgen doku parçası yaratır. Bu iki üçgenin yerini birbiriyle değiştirdiğinde sihirli bir şekilde orijinal yara izinin yönü değişir ve %50'ye varan bir uzunluk artışı sağlarsın.
Bir kumaş parçasını zigzag kesmek gibi yani.
Aynen öyle.
Düz kesersen esnemez ama zikzak kesersen uzar. Z-plasti de aslında bu temel geometriyi doku üzerinde kullanmaktır.
Peki bütün bu ameliyatlar, lazerler, terapiler bitti. Sonuçta amaç ne? Sadece elin hareket etmesi mi yoksa o kişinin eski hayatına, işine dönebilmesi mi?
Nihai hedef kesinlikle bu. İşte bu noktada fonksiyonel kapasite değerlendirilmesi denilen çok kapsamlı bir test devreye giriyor. Bu test hastanın hastane ortamından çıkıp gerçek hayata ne kadar hazır olduğunu ölçer.
Neler ölçülüyor mesela?
Ne kadar ağırlık kaldırabilir, bir vidayı ne kadar süre sıkabilir, merdiven çıkabilir mi? Tüm bunlar objektif olarak ölçülür ve sonuçta kişinin eski işini güvenle yapıp yapamayacağına karar verilir.
Ve yapamıyorsa yeni bir yola yönlendiriliyor. Sürecin en sonunda ise işin içine hukuk giriyor ve kalıcı sakatlık oranı belirleniyor. Bu biraz soğuk ve matematiksel bir son gibi geldi bana.
Öyle ama aynı zamanda gerekli. Sigorta ve yasal süreçler için bu oranın belirlenmesi şart. Amerikan Tabipler Birliği'nin bu konuda çok detaylı kılavuzları var. Elin fonksiyonları yüzdelere bölünmüş. Mesela baş parmağın tek başına tüm el fonksiyonlarının %40'ını oluşturduğunu biliyor muydun?
%40 mı? Sadece başparmak?
Evet, bu yüzden baş parmağın kaybı diğer dört parmağın toplam kaybından çok daha yüksek bir sakatlık oranı anlamına geliyor.
Kaynaklardaki en sarsıcı şeylerden biri de buydu benim için. Düşük voltajlı elektrik yanıklarında bile fiziksel sakatlık oranı çok düşük çıkmasına rağmen kişilerin sırf yaşadığı travma yüzünden işine dönememesi. Elin sağlam ama ruhun değil. Bu görünmez yaralarla nasıl başa çıkılıyor?
İşte bu multidisipliner yaklaşımın neden bu kadar önemli olduğunu gösteriyor. Fiziksel olarak tamamen iyileşmiş olabilirsin. Parmağını bükebiliyor, bir şeyi kavrayabiliyorsun ama kazayı geçirdiğin o makinenin yanından bile geçemiyorsan o fonksiyonun bir anlamı kalmıyor.
Travma sonrası stres bozukluğu.
Evet, depresyon, anksiyete, bunlar da yanık kadar gerçek yaralar ve tedavinin psikolojik ve sosyal boyutları olmadan iyileşme asla tamamlanmış sayılmaz.
İnanılmaz bir yolculuktu gerçekten. Yani yanık anındaki o ilk panikten, elin haftalarca kasığa dikilmesine, lazerle açılan tünellerden ilaç verilmesine ve en sonunda her şeyin soğuk, matematiksel bir sakatlık oranına dökülmesine. Paylaştığın kaynaklardan çıkan en net mesaj, bu süreçteki başarının tek bir kahramanı olmadığı, cerrahın neşteri, terapistin egzersizi ve hastanın azmi bir araya gelmeden zaferin imkansız olduğu.
Kesinlikle. Ve paylaştığım bu kaynaklar bir elin fiziksel olarak nasıl yeniden inşa edileceğinin detaylı bir yol haritasını sunuyor. Ama aynı zamanda daha derin paralel bir yolculuğa da işaret ediyor. Hastanın kendisi için bu kadar merkezi bir araç olan eliyle ve dünyadaki yeriyle olan ilişkisini yeniden inşa etmesi.
Örneğin, neredeyse normal el fonksiyonuna kavuşan ama yaşadığı travma sonrası stres bozukluğu nedeniyle kasiyer olarak farklı bir işe başlamak zorunda kalan o kuru temizleme presi operatörü vakasını düşün.
Evet.
Tıp bir eli yeniden inşa etmenin haritasını çıkardı. Peki biz bir insanın o elle olan ilişkisini ve kimliğini yeniden inşa etmesinin haritasını nasıl çıkarabiliriz? Sanırım bu, üzerinde düşünmeye değer asıl soru.